Tarih boyunca bazı bitkiler sadece şifa kaynağı değil, aynı zamanda kutsal birer kapı olarak görülmüştür. Şamanlar, rahipler, mistikler, hepsi doğanın sunduğu bu yeşil bilgelik aynasında ruhun sırlarını görmeye çalıştı. Bu bitkilerden biri de adı kadar gizemli olan esrardı. Onu sadece bir madde olarak gören gözler, belki de onun taşıdığı kadim mesajı kaçırıyor. Peki ya esrar? Yalnızca dünyevi bir keyif aracı değilse, belki de onun varlığı, insanın bilinç düzeylerini genişletmek, bastırılmış hakikatleri yüzeye çıkarmak ve içsel yolculukları başlatmak için yaratılmış bir semboldür. Çünkü her dumanın ardında görünmeyen bir anlam saklıdır. Tarihin görünmeyen yüzünde kadim halklar doğayı sadece yaşamak için değil, anlamak için de izlediler. Onlara göre her taşın, her nehrin ve her bitkinin bir ruhu, bir sesi vardı. Ama bazı bitkiler vardı ki onların sesi sıradan değildi. Onlar tanrıların fısıltısını taşırdı. Bu bitkiler zihni dünyevi sınırlarından kurtarıp ilahi alemlere açan anahtarlar olarak görülürdü. Sümerler, Maya rahipleri, Hindistan'ın rişileri bu kapıdan geçmişlerdi. Ama sırlar her daim seçilmişlerin kulağına fısıldanırdı. Esrar yalnızca modern çağın tartışmalı bitkisi değildir. Onun izini Mezopotamya yazıtlarında, Hint kutsal metinlerinde ve Mısır papirüslerinde bulmak mümkündür. Özellikle Hint Vedalarında Banga adıyla bilinen ve Shiva tanrısıyla ilişkilendirilen esrar, tanrısal transa ulaşmanın bir yolu sayılmıştır. Atharva Veda'da bu bitkiden ilahi armağan olarak söz edilir. Sadece rahatlama için değil, ruhla temas kurmak için kullanılırdı. Maya ve Aztek topluluklarında ise peyote ve ayahuasca gibi psikoaktif bitkiler törensel ayinlerin merkezindeydi. Bu ayinler bir eğlence değil, ruhsal bir çöküş ve yeniden doğum ritüeliydi. İçen kişi fiziksel benliğini bırakır, tanrılarla karşılaşır ve bazen hayatı boyunca taşıyacağı ezoterik bilgileri alarak geri dönerdi. Bu durum sembolik olarak ölmeden önce ölmek şeklinde tanımlanırdı. Tıpkı hermetik gelenekteki gibi. Ölmeden önce öl ki gerçekten yaşayabilesin. Sibirya şamanları Amanita muscaria ile farklı boyutlara geçtiklerini ve ruhları şifalandırdıklarını söylerdi. Bu bitki fiziksel dünyadan arınarak ruhun yolculuğuna rehberlik ederdi. Şaman trans haline geçer, topluluk adına ruhlar aleminden mesajlar getirirdi. Bu süreç Batı ezoterizminde astral seyahat veya yüksek benlik ile temas olarak bilinen deneyime çok benzerdi.
İşin ilginci, bu bitkilerin etkisi yalnızca kimyasal değildi. Onlar zihni dönüştürmeye hazır olan birey için birer aynaydı. Carl Gustav Jung, insanın bilinçaltıyla yüzleşmeden gerçekten uyanamayacağını söylerken, bu tür psikoaktif deneyimlerin sembolik önemine de dikkat çekerdi. Jung'un gölge arketipi bu yolculukların merkezinde yer alırdı. Çünkü görülen vizyonlar aslında kendi iç dünyamızın yansımasından ibarettir. Tüm bu bilgilerin ışığında psikoaktif bitkilerin kadim kültürlerde sadece şifa değil, aynı zamanda bilgelik ve iletişim aracı olduğunu görmekteyiz. Onlar tanrılarla konuşmak için değil, Tanrı'yı kendi içimizde bulmak için vardı. Kadim insanlar tanrıları gökyüzünde değil, bilinçlerinin derinliklerinde ararlardı. Bu da bitkisel ezoterizmi bir kaçış değil, bir dönüş kapısı haline getirirdi. Sonuç olarak esrar ve benzeri bitkiler, modern dünyanın sınıflandırdığı gibi sadece zararlı ya da faydalı olarak değil, sembolik, ruhani ve ezoterik birer araç olarak anlaşılmalıdır. Kadim halkların arasında sesin yankılanmadığı, rüzgarın dahi durup dinlediği anlar olurdu. İşte o anlarda şamanlar sahneye çıkardı. Onlar ne sadece birer iyileştirici ne de birer büyücüydü. Onlar iki alem arasında yürüyebilen varlıklardı. Biri maddi dünya, diğeri ise ruhların, tanrıların ve ataların yaşadığı görünmeyen alem. Bu geçişi mümkün kılan ise çoğu zaman bir bitki olurdu. Sessizce dumanı yükselen, zihni çözen ve kalbi açan bir bitki. Esrar. Şamanlar için esrar bir uyuşturucu değil, bir aracıydı. Ruhun yüklerinden arınmasını, günlük bilincin sınırlarından dışarı çıkmasını sağlar ve onu metafizik boyutlara taşırdı. Ritüel başlamadan önce kutsal alanda bir çember çizilir, ateş yakılır ve doğanın dört yönüne dualar edilirdi. Şaman, esrarı bir tütsü gibi yakar, dumanını içine çekerek trans haline geçerdi. Bu bir kaçış değil, daha derin bir karşılaşmaydı. Özbenlikle, ata ruhlarıyla ve bazen de tanrısal varlıklarla. Trans hali yalnızca zihnin farklı bir frekansa geçmesi değildir. Bu hal, sembollerin konuştuğu, zamanın büküldüğü, içsel imgelerin bir dil gibi aktığı bir alandır. Şamanlar burada vizyonlar görür, kimi zaman kayıp bir ruhu bulur, kimi zaman da geleceğe dair kehanetler alırdı. Bu süreç, Carl Jung'un kolektif bilinç dışı dediği alana benzer. Bireysel aklın ötesinde ortak arketiplerle örülmüş bir bilinç denizidir. Jung şöyle der: İçine bakmayan dışarıyı da doğru göremez.
Bazı şamanik kültürlerde, örneğin Altay Türklerinde, Kam adı verilen şamanlar, esrarı yalnızca ritüel sırasında değil, öncesindeki hazırlık sürecinde de kullanırlardı. Çünkü bu bitki, fiziksel dünyadan ziyade iç dünyanın temizliğini başlatırdı. Arınmadan geçen bir zihin, ancak o zaman yüksek alemlere uyumlanabilirdi. Şaman, esrarın etkisiyle yalnızca bilgi almaz, aynı zamanda enerjisel şifayı yönlendirirdi. Esrar, her ne kadar bugün politik ve toplumsal tartışmaların gölgesinde anılsa da, kadim ruhsal geleneklerde onun bir bilgelik taşıyıcısı olduğu unutulmamalıdır. Şaman için bitkinin etkisi değil, onunla kurulan niyet belirleyiciydi. Bu da hermetik öğretiyle uyumludur. Her şey zihindir. Evren zihinsel bir yapıdır. Bu deneyimler şamanın kişisel egosunu kırar, benlik algısını dönüştürür ve onu ruhsal bir rehber haline getirirdi. Bu dönüşüm ezoterik dilde ölmeden önce ölmek olarak bilinir. Gerçek anlamda o kişi artık eski benliğiyle var olmaz. Yerine ruhun bilgeliğiyle şekillenmiş yeni bir varlık geçer. Bu yüzden şamanın yolculuğu sadece bireysel bir trans değil, kolektif ruhun yeniden yapılanmasıydı. Sonuç olarak, esrar ve benzeri bitkiler şamanların elinde sıradan bir madde değil, simgesel bir köprüydü. Onlar sayesinde doğa ile insan, madde ile ruh ve zaman ile sonsuzluk arasında bir köprü kurulurdu. Ve bu köprüden geçen her şaman, sessizliğin içinden gelen kadim bir sırla geri dönerdi. Çünkü en derin gerçek kelimelerle değil, bilinçle duyulur. Ezoterik öğretiler doğayı bir öğretmen değil, bizzat vahiyin kendisi olarak görür. Bitkiler, ağaçlar, taşlar ve rüzgarlar yalnız fiziksel değil, ruhsal bir varlık taşıyan canlılardır. Kadim bilgelik bu unsurları semboller olarak değil, bilinç sahibi varlıklar olarak okur. Hermes Trismegistus'un Corpus Hermeticum'unda geçen şu cümle bu anlayışı yansıtır. Doğa susmaz. Sadece insan onu dinlemeyi unutmuştur. Antik Mısırlı rahipler, lotus çiçeğinin açılışını ruhun yeniden doğuşuna benzetirdi. Gün batımında kapanan ve şafakta tekrar açılan bu bitki, Osiris'in ölüm ve diriliş mitosuyla ilişkilendirilirdi. Bitkiler burada yalnızca metafor değil, ruhsal birer rehberdir. Doğanın sessiz diliyle konuştuğu öğretilir. Şamanlar için her bitkinin bir ruhu vardır ve bu ruhla ancak arınmış bir kalple konuşulabilir. Amazon bölgesindeki bazı kabilelerde, ayin öncesi belirli ağaçlardan izin alınmadan hiçbir bitki toplanmaz.
Doğanın mesaj taşıdığı fikri yalnızca animistik toplumlarla sınırlı değildir. Kabala geleneğinde Etz Hayim, yani hayat ağacı kavramı, kozmik düzenin ve ilahi sırların doğa aracılığıyla açığa çıktığını ifade eder. Bu ağacın her dalı, ruhun evriminin bir durağıdır. Bitkiler de bu dalların toprakla temas noktalarıdır. Bitkisel varlıklarla temas, yalnızca bedeni değil, içsel yapıyı da dönüştürür. Zohar'da şöyle yazılır: Tanrı doğayı yarattı ve insanı onun aynasında sınar. Doğanın bilgeliği, bilgiden ziyade bir haldir. Ruhsal öğretilerde farkındalık, ağaçlara dokunmakla değil, ağaçlarla bir olmakla başlar. Hintli mistik Osho der ki, bir çiçeğe baktığında onu düşünme, onunla ol. Bu söz, doğayı yalnızca dışsal bir gözlem nesnesi olmaktan çıkarıp bir aynaya dönüştürür. Ezoterik anlayışa göre ruh, kendi hakikatini bazen bir kuşun süzülüşünde, bazen de dikenli bir çiçeğin direncinde tanır. Yolculuğun içinde bitkilerin rolü özellikle önemlidir. Tibetli rahipler meditasyonlarına başlamadan önce sandal ağacı tütsüsü yakar. Çünkü bu ağaç zihni berraklaştırır ve ruhu hafifletir. Aynı şekilde Avrupa'daki Druid geleneklerinde ökse otu ruhsal geçişlerin sembolüdür. Bitki yalnız iyileştirmez, hatırlatır derlerdi. Hatırlatır. Çünkü ruh bildiğini unutmuştur. Ezoterik metinlerde doğanın dili yalnızca işitilmez. Görülür, hissedilir ve yaşanır. Örneğin Çin Taoistleri bambunun içi boş yapısını ego boşluğuna benzetirdi. Esnekliği ise ruhsal esneklik olarak okunurdu. Lao Tzu'nun Tao Te Ching'deki sözleri bu düşünceyi güzel bir şekilde yansıtır. Su gibi ol. Sert olan kırılır, yumuşak olan yaşar. Sonuç olarak ezoterik öğretiler doğayı sadece arka plan olarak değil, önce gelen bir varlık olarak tanımlar. İnsanın ruhsal evrimi doğadan ayrı düşünülemez. Her yaprak, her taş, her bitki ruhun aynasına yazılmış bir semboldür. Onu okumayı öğrendikçe evren de senin içini okumaya başlar. Ve belki de o zaman anlarsın. Doğa sessiz değilmiş, sen uzun zamandır susuyormuşsun. Zihin, insan varlığının en girift labirentidir. İçinde yankılanan seslerin bir kısmı bizzat bize, bir kısmı ise biz sandıklarımıza aittir. Kadim ezoterik geleneklerde zihin, genellikle illüzyonların doğduğu bir ayna olarak tanımlanır. Esrar gibi bazı bitkiler ise bu aynayı kırmaz, aksine ona daha derin bakmamıza izin verir. Zihinle etkileşime girdiğinde dış dünya bulanıklaşır. Çünkü artık gerçekliğin değil, algının sınırlarında dolaşmaktayız. Bu hal, Budist gelenekte Maya olarak adlandırılır. Gerçek sandığımız yanılsamalar.
Hintli bilge Sri Ramana Maharshi şöyle demiştir: Zihin yoksa dünya da yoktur. Zihin giderse geriye sadece hakikat kalır. Esrarın etkisi altındaki zihin, sıradan düşünce yapılarından çıkarak sezgisel bir algı düzeyine geçer. Bu yeni düzey sembollerle konuşur. Sözler anlamını yitirir, yerine imgeler ve ani içgörüler gelir. Antik Mısır'daki duat seyahatlerinde rahipler, zihinsel sınırlarını aşmak için bitkisel tütsüler kullanırdı. Bu halde zihin, mantıktan çok sembolik sezgiyle yönlenir. Esrar da benzer biçimde zihinle ruh arasında köprü kurar. İşte bu yüzden sezgi burada yalnızca hissetmek değil, bilmeden bilmek demektir. Peki ruh bu deneyimde nerededir? Ezoterik öğretiler ruhun zihinle değil, onun ötesiyle rezonans kurduğunu söyler. Ancak zihin sessizleştiğinde ruhun sesi duyulur hale gelir. Esrar, zihinsel uğultuyu bastıran değil, o uğultuyu duyulur kılan bir etken olabilir. Bu paradoks, Sufilerin sarhoşluk metaforuna benzer. Rumi şöyle der: Aklını kaybet ki hakikati bulasın. Bitkinin yarattığı değişim sadece kimyasal değildir. Ezoterik açıdan bir eşik geçişidir. Bu geçişte kişi kendi benliğine dair illüzyonlarıyla yüzleşir. Birçok şaman bu süreci ölmeden önce ölmek olarak tanımlar. Yani ego çözülür, kişi kendi gerçekliğini sorgular, hatta bazen yokluğuyla tanışır. Bu yokluk nihilizm değil, varoluşun daha geniş bir boyutudur. Bu hal, Kabala'da Ayin Sof, yani sonsuz bilinmezlik katmanına denk gelir. Farkındalık bu yolculukta son durak değil, başlangıç kapısıdır. Esrar, geçici olarak zihnin filtrelerini kaldırır. Fakat hakiki farkındalık, o filtreler yeniden yerindeyken bile görülebileni görebilmektir. Bu yüzden bitkisel uyaranlarla açılan bilinç, disiplinle desteklenmezse geçici bir serap haline gelir. Sadece deneyim değil, deneyimin anlamlandırılması ezoterik gelişimin anahtarıdır. Plotinus'un Enneadlarında yazdığı gibi, görmek yetmez, gördüğünün ne olduğunu bilmelisin. Antik Ant kültürlerinde, özellikle Peru'daki bazı ayinlerde, esrar tütsüsüyle zihin açıldıktan sonra ayinsel suskunluk başlardı. Çünkü bu sessizlikte semboller konuşur, rüyaya benzeyen imgeler kişisel arketiplerle birleşirdi. Jung'un da belirttiği gibi iç dünya, dış dünya kadar gerçektir. Esrar, bu iç dünyaya atılan bir fener gibidir. Işığın kendisi değil ama yolu gösteren ışıltı.
Sonuç olarak zihin, ruh ve bitki arasındaki bu uyum, insanın kadim bir gerçeğe yaklaşma çabasıdır. Esrar gibi bitkiler ne kutsaldır ne de lanetli. Onlar aynadır, geçittir, bazen de sınavdır. Ezoterik yolda bu tür deneyimlerin amacı, hakikate bir adım daha yaklaşmak, illüzyonun ötesini görmek ve sonunda sessizce fısıldayan o iç sesi duymaktır. Çünkü gerçek sezgi, düşüncenin değil, varlıkın içinden doğar. Modern insan, ileri teknolojiyle donatılmış bir dünyada yaşarken, içsel rehberliğini giderek daha fazla yitiriyor. Ruhun kadim çağrılarına kulak tıkayan bu yeni çağ, bireyi dış dünyanın sunduğu konforla oyalarken, öz varlığının özünü unutmasına neden oluyor. Oysa geçmişin derinliklerinde taşlara, bitkilere, elementlere ve yıldızlara yazılmış bir bilgelik vardı. Bu bilgi ne bir dine hapsedilmişti ne de bir sisteme. O, doğanın kendisinde gizliydi ve kadim ritüeller bu bilgeliği taşımak için yaratılmıştı. Birçok antik kültürde ritüel sadece bir ibadet biçimi değil, ruhun evrenle kurduğu dilin kendisiydi. Mısırlı rahiplerin zaman kapısı ritüelleriyle yıldızlarla hizalanmaları, Azteklerin gün batımında gerçekleştirdiği sessizlik törenleri ya da Anadolu şamanlarının suyun başında fısıldadığı dualar. Bunların her biri insanın sadece yaşamla değil, varoluşun tüm katmanlarıyla kurduğu derin bir bağlantının göstergesiydi. Bu ritüeller, bilinç hallerini dönüştürmek için birer köprüydü. Modern dünyadaysa bu köprüler yıkıldı. Ama nehir hala akıyor. Unutulan bu ritüellerin yerini bugün içi boş, tekrara dayalı alışkanlıklar aldı. Ruhun aynası olan hareketler, anlamını kaybettiğinde sadece gölgeye dönüşür. Bu yüzden kadim öğretilerin bugüne taşınması, onların şekillerini değil, özlerini anlamaktan geçer. Sufi bilgesi. İbn Arabi'nin dediği gibi, zahir kabuktur, batın ise cevher. Kabuk kırılmadan öz ortaya çıkmaz. Bugün bu kabukları kırmak, kendimize karşı dürüst olmakla başlar. Ritüellerin unutulmuş olması onların etkisiz olduğu anlamına gelmez. Aksine her bastırılmış bilgi, bilinçaltının en derin yerlerinde beklemeye devam eder. Jung'un kolektif bilinç dışı kavramı, insanlığın bu kadim bilgileri hala taşıdığını söylüyor. Bu sebeple eski geleneklerdeki ritüel unsurlar, modern insan için sadece sembolik değil, aynı zamanda iyileştiricidir. Örneğin, bir ağacın altında sessizce oturmak, bir niyetle su içmek ya da sadece sabah güneşiyle göz göze gelmek. Bunlar ruhun unutulmuş dilleridir.
Bugünün insanı için kadim bilgeliği anlamak mistik bir kaçış değil, ruhsal bir sorumluluktur. Çünkü bilgi arttıkça bilgelik azalıyor, hız arttıkça farkındalık kayboluyor. Spiritüel gelişim hızla değil, derinlikle ilgilidir. Ritüeller bizi derinleştiren, zamanla bağı koparmayan, aksine onu kutsal hale getiren pratiklerdir. Bu yüzden modern dünyada kadim öğretileri hatırlamak bir nostalji değil, bir uyanıştır. Peki, bu bilgileri bugünün şartlarında nasıl yaşatabiliriz? Cevap, bireyin kendi içsel ritüelini yaratmasında gizlidir. Sabah bir mum yakmak, sessizlikle bir günü uğurlamak, bir ağaca teşekkür etmek. Bunlar küçük ama ruhsal anlamda büyük eylemlerdir. Çünkü ezoterik öğretiye göre evren küçük şeyleri fark edenler için büyük kapılar açar. Her ritüel kendine yapılan bir hatırlatmadır. Ben sadece etten ve kemikten ibaret değilim. Sonuç olarak modern dünya kadim bilgeliği unuttu belki ama ruhlarımız hala o sesi duymaya muktedirdir. Unutulan ritüeller birer sır değil, birer çağrıdır. Onları yeniden keşfetmek, sadece geçmişe dönmek değil, geleceği daha bilinçli inşa etmektir. Çünkü her ritüel, insanın evrenle olan kadim anlaşmasını hatırlamasıdır. Ve hatırlayan ruh artık kaybolmuş değildir.